İyisiniz inşallah. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Böyle bereketli.
Nasılsınız başkanım? Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Allah razı olsun Sayın Bakanım.
Başta başkanımız, yönetimdeki bütün arkadaşı gönülden tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum, üstün başarılar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Rabbim bereketinizi artırsın. Halil İbrahim bereketi lütfeylesin inşallah. Rabbim inşallah ülkemizi de sıkıntılardan bir an önce kurtarsın. Ben şuna inanıyorum ki Türkiye'nin yıldızı parlak. 2050 yılına da Türkiye öyle gösteriyor. Dünyanın lider ülkesi olacak. Bunun için hep birlikte çalışacağız inşallah.
Bizler de her ne kadar siyasetçi olmasak da siyaset vatana, millete hizmet etmek, insanlara hizmet etmektir.
Evet, siyasetin
Dolayısıyla bizler de bu duygu ve düşüncelerle her bölgede oda başkanlarımızla birlikte o problemlere işte mümkün olduğu kadar çözüm bulabilme, bizi aşan noktalarda da işte bu siyaset adamlarıyla, sizin gibi büyüklerimizle arada köprü kurabilmek adına bizler sizinle her zaman istişare halinde olacağız.
memnuniyet. Memnuniyet.
Taleplerimiz olacak, dolayısıyla tavsiyelerimiz olacak. Dolayısıyla bugünkü hayırlı olsun ziyareti, biz o konuya da çok girmek istemiyoruz.
Bir hazırlık yapın.
Ama biz böyle tabii ki sık sık, evet, onları size arz edeceğiz efendim.
Yani tavsiyeleriniz nedir? Çok önemli.
Burada ben işte 37 oda başkanı dedim ama 37 oda başkanıyla birlikte işte burada oda başkanları ve yöneticiler Afyonkarahisar'da 23 bin esnaf ve sanatkarı temsil eden bir teşkilat ve bununla birlikte işte 37 oda başkanımızın, 37 odamızın güçlü olması demek 23 bin esnafımızın güçlü olması demektir. Bunu da ancak birlikte beraber sağlamamız gerekecek ki siyaset ve bu teşkilatlar çok koordineli ve iletişim halinde olmalı ve bunları birlikte çözüme ulaştırmamız lazım ki bizler de ümitliyiz. Elbette esnaf ve sanatkarımız çok zorlu bir süreçten geçti. Hakikaten mağduruz ama biz inanıyoruz. Biz kanaatkar insanlarız, esnaf sanatkarlar olarak. Devletimizin de her zaman yanında olduğunu biliyoruz. Geçmişte yaşadığımız pandemiden ve gerekse işte kuraklıktan dolayı yaşanan dünyadaki sıkıntıları da biliyoruz. Ancak biz güçlü bir ülkeyiz. Yani siyasetçilerimizle, efendim sivil toplum örgütleriyle işte böyle organize bir şekilde sizlere de her zaman olduğu gibi taleplerimizi ileteceğiz Sayın Bakanım.
İnşallah. Her zaman, her zaman.
Yani burada bugün bizim ilk toplantımızdı.
Öyle mi?
Kurullarımızı topladık ve siz toplantı sonrasında hemen ilk ziyaretçimiz siz oldunuz.
Bugün devlet yani.